Muhasebeci oldu, kimi şey oldu. Hepsi mamur oldu kalanlarına. Onlar niye derdi yazın yazın gününe. Demişsin gününe bir tağlar olurdu. Köyde bizim yüksek çardaklar olur ya.
Hı.
Sabahına çayını, yemeğini neyse yedi mi oraya çıkardı. İşte çalışır, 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 öğlen yaklaşana kadar. Öğlen ya vurur kafaya yatar, bitti, yatar, yatar, yatar. Ondan kere kalkar gene kitap alır eline, derste çalışır. Öyle öyle kazandı işte onlar.
Doğru doğru evet.
Gazinin kızları hep, hepsi çocuklarının mamir. Neden? Fakirliği gördü, yoksuzluğu gördü.
Biliyor evet.
Bilir neyin ne olduğunu. Geçirilmeyeceğini bilir. Çalışı çalışı kazandı. Hepsi öğretmen oldu. Kimi öğretmen oldu, kimi amir oldu.
Ee,
Yoksa anası mı akıllı, babası mı akıllı bizde?
<laughs> Doğru.
Vallahi akıllı değil. Ulan köye gideyim, köye köye. Deli çocuk. Gözün çirkin imiştir de emmin beğenmezsen Batucuğum.
Beğenir beğenir.
Getir mi diye kulağa şey, Habibiye.
Hmm. İstemişler bunu.
He.
Menderes amca istemiş.
Oo.
Bak.
O kurban olduğum yarabbim. Vay. Şuna bak, kim yeri ağ, kim yeri kara.
Hmm.
Ayakları ağ, kalan yeri kara. Vay.